Kapanış konuşmasını yapmak üzere Türkiye İç Denetim Enstitüsü kurucusu ve Onursal Başkanı Sayın Ali Kamil Uzun'u sahneye davet ediyorum. Buyurun hocam.
Evet, değerli hazırım diyorum. Günün bu sonra e, bu anına hep birlikte gelme sabrı gösteren siz değerli hazırına çok çok teşekkür ediyoruz sabırlarınız için. Şimdi aslında günün sonundayız demek istemiyorum. Hani gün doğ- batımı, akşamın ufkunda güneşin doğduğu bir andayız diyorum. Gün batımı değil, güneş olup doğmanın anını yaşıyoruz diyorum. Gün boyu burada paylaşılanlar hep umut üzerineydi, gelecek üzerineydi ve yeni bir geleceği yeni bir anlayışla inşa etme üzerineydi. O halde demek ki evet, güneşle birlikte, gün doğumuyla birlikte bu salonu doldurduk ama bu salondan ayrılırken güneşi batırmıyoruz, yeni bir güneşin doğuşunun umudu olarak ayrılıyoruz. Çok, ben cebime çok güzel e, değerler e, biriktirerek bu salondan ayrılıyorum. Biraz önce sevgili Nur Nuray gençlerle yaptığı söyleşide e, aslında bütün e, zirveyi değerlendirdi. Ben de o aldığım notlarla kendi e, notlarımı paylaşarak da e, tamamlamak istiyorum. Evet, bugün zeka, dikkat ve iffetin en önemli sermaye olduğunu bir kere daha hatırlamış olduk. Atamızın güzel bir sözü vardı, hani güven üzerinde konuştuk ama Türk övün güven çalış diye öğütlerini biliyoruz. Ee, tarih hocamız Cumhuriyet'in tutan mayasından bahsetti. Evet, Cumhuriyet'in tutan mayası demokrasi hamuruyla yoğrulduğunda, yoğrularak muasır, muasır medeniyet ötesi toplum olacağımıza dair bize bir hedef e, gösterdi. Meraklı insan düş kuruyor ve hayalleri olan insan, işte e, ödüllendirdiğimiz genç bilim insanları, sanat insanları hep meraklı çocukluklarından bahsettiler. Yine e, İş Bankası Müzesi Müdürünü dinlerken milli şeref ve haysiyetten bahsetti. Evet, biz de milli şeref ve haysiyetiyle gele- geleceği inşa eden bireyler ve insanlar olacağız. Bununla ayrılıyoruz. O, işin odağında insan olmadan gelecek olmaz. Evet, ben buradan da hep kullandığım bir kelime var. Hani yapay zeka mı, yapan zeka mı? Evet, yapay zekayı e, yaratan, e, yapan zeka insan. İşte e, geleceğin e, yapan zekaları da bu salonda. Köy enstitülerinin çok değerli bir öğretmenini izledik ve ne kadar doğru bir adım olduğunu gördük. E, maalesef sürdürülebilirliği olmamış ama Cumhuriyet'in aydınlık kurumu olan köy enstitüleri aslında topluma güzel ve iyi geleceği aşılama kurumu olan bir köy enstitüleri değerinden e, söz edildi. E, bizim de e, derneğimizin isminde enstitü olması da bir tesadüf değil. Biz de bu ülkenin geleceğinin enstitüsü olarak iyi meslek insanları yetiştirmeye çalışıyoruz. Hocalarımızla birlikte, meslektaşlarımızla birlikte biz de bu ülkenin aydınlık geleceğinin bir kurumu enstitü olmak için otuz yıla yakındır çalışıyoruz. Bugüne kadar ne kadar doğru işler yaptığımızı bir kere daha anlamak ve farkında olma anlamında da çok değerli bir etkinliği gerçekleştirmiş olduk. Evet, kulüplerimizi birer geleceğe hazırlama okulu olarak görüyoruz ve onlara sorumluluk veriyoruz. Ee, İbrahim Hocam da onu söyledi, bize sorumluluk veriyorlar dediler. Ben şunu söylemek istiyorum değerli arkadaşlar, hep gelecek üzerinde e, durduk. Hep benim özgeçmiş mi, öz gelecek mi sözlerim vardı. Evet, biz aslında geleceğimiz için bir hikayemiz olmuş, olsun istiyorsak öz geleceğimizi tasarlamamız lazım. Hep onu söylüyorum. Bugün de konuşmamda da onu bahsettim. Çünkü özgeçmişini zaten şu anda o genç ömrünüzde e, hayallerinizi ifade etmekte yeterli değil. Ama hayallerinizi e, ifade edeceğiniz şey o öz e, geleceğiniz. Orada da karşınıza çıkan fırsatlarla tercihlerinizde de bir değerler alfabenize ihtiyacınız var. O da işte bu tür etkinliklerle birlikte e, paylaşmaya çalışıyoruz. E, evet, e, benim panoda e, E, nasıl bir söz olsun e, diye sordu Nuray. Ben şöyle bir şey derdim, hani Ömer Hocama benzer, ben de orada ismimle ilgili bir şey demiyorum ama hep sarf ettiğim bir kelime var. Hayat bir hayaline bakar, gerçek olur geleceğedir. Böyle bir şey yazsa, hani insanların aklına gelsek, önemli olan insanların beni hatırlaması değil. Ama bu umudun bir ifadesi. Hayatın her anında umutlu olmak, umut olmak çok önemli. Cumhuriyet nedir diye soracak olursanız benim için umudun, umut olmanın ismidir Cumhuriyet diyor. Bu vesileyle e, birlikte dün başlayan, bugün e, tamamlanan bir zirveyi tamamla, e, sonuçlandırdık. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Günün bu saatine kadar bu yolculukta bize eşlik eden herkese çok teşekkür ediyorum. Yolumuz açık olsun diyorum. Şimdi geldi sıra bir sonraki zirvenin ev sahibiyle bugünü başarıyla tamamlamış ev sahibi arasında bayrak devir teslim törenine. İşte her başla, e, başlangıcın güzel bir finali oluyor ama yeni bir başlangıca da umut oluyor. Ben şimdi bu vesileyle bu törende e, MODAV'ın değerli başkanıyla enstitümüzün başkan vekili iki değerli hocamı e, bu sahne önüne e, davet ediyorum. Tabii şimdi bayraktarlar olarak da Orhan Hocam, e, ev sahibi üniversite ve bayrağı devralacak olan Hümeyra Hocam da Bahçeşehir Üniversitesi, onları da sahneye davet ediyorum. Bu anı e, işte hocam, yani sizin için çalışıyoruz.
Bugün, bugün şanslı günümdeyim hocam.
<laughs>
Yapmasa hocam iki oldu.
Evet, şimdi bu anı ölümsüzleştiren fotoğrafı alalım. Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi'ne çok teşekkür ediyoruz. Bahçeşehir Üniversitesi'ne de başarılar diliyoruz. Ben de kareye yetişmeye çalışıyorum.
Hümeyra bu bayrağı çok güzel taşıyacak. Size çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için hocam.
Evet, gerçekten çok teşekkürler. Sağ olun.
Hümeyra'cığım, yolun açık olsun.
Teşekkür ederim hocam. En iyi şekilde inşallah temsil edeceğiz.
Hocam teşekkür ediyorum.
İlk kez uluslararası gerçekleştirilecek olan değil mi?
Size de hayırlı olsun diyorum.
<laughs> Gençlik Zirvesi'ni inşallah iki bin yirmi beş yılında Bahçeşehir Üniversitesi'nde en iyi şekilde gerçekleştireceğiz. Hepinizi davet ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Dekanımız Profesör Doktor Orhan Çelik buradayken Ali Kamil Bey'i de biraz bekletelim. Çünkü zirve etkinliğimize ev sahipliği, yap-, ev sahipliği yapmış olan Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi'nde plaket takdimi ve kendisi adına Türkiye İç Denetim Enstitüsü Hatıra Ormanı'nda dikilen beş adet fidana ilişkin sertifika ve Türkiye İç Denetim Enstitüsü yirmi beşinci yıl hatıra pulu ile özel gün zarfı verilecek. Sayın Dekanımız Profesör Doktor Orhan Çelik hocamız Ali Kamil Uzun'a şimdi kıymetli öğrencimizin getirmiş olduğu plaketi takdim edecek.
Evet hocam, bayrağı alıyoruz ama size bir anı bırakıyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Bu plaketimizi size takdim ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Yani çok güzel oldu.
Üniversitemizde
Tabii bunu bizim e, küçücük bir e, yukarıda görme fırsatımız oldu mu bilmiyorum ama bu tür e, bizim için değerli olan e, hatıraları orada sergiliyoruz.
anı olarak
Dilek e, koleksiyonumuzun olduğu. Ben çok teşekkür ediyorum. E, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Ekip arkadaşlarıma, Emrah'a teşekkür ediyorum. İbrahim Bey burada mı göremiyorum ama çok
Eşi, eşi rahatsızlığı onun için.
yani ona da çok çok teşekkür ediyorum.
Emrah hocama, Volkan Bey'e, Volga Bey'e, nerede Volga?
Çok e, Volga Bey'e çok teşekkür ediyorum. Emrah Bey arkada fotoğraf. E, gerçekten çok emek sarf ettiler.
Görevi devraldı.
E, organizasyonda hatalar oldu.
Volga nerede?
E, olmuş olabilir.
Volga.
Eksiklerimiz olmuş olabilir. Onların hepsi bana ait. Benim hatalarım.
Emrah Hoca, siz de gidebilirsiniz.
Bir dahaki sefer inşallah onları yapmayız.
Ben çekerim sizi.
Ben e, bize iyi geldiniz diyorum.
Emrah Hocam.
İyi ki geldiniz. E, günümüz güzel oldu. Sayenizde güzel bir gün geçirdik. Artık başka bir konuda, başka bir şekilde yine bir arada olmayı çok arzu ederiz. Çok
bugün için teşekkür ederiz. Fotoğraf alıyorlar galiba.
gene
Güzide ve Aslı.
Yalnız kravatları da anlaştınız
Güzide ve Aslı Hanımları çekiyorlar.
Ha işte hocam hep tevafuk.
ben ben ders ben ben çok iyi bir öğrenciyim.
Bizim işimiz bu.
Ders alıyorum. Hem hocamdan ders alıyorum, hem
Güzide ve Aslı oraya.
Şuraya başlayacağım.
üstattan ders alıyorum.
Bir fotoğraf çekeceğim diye. Ben de
Evet, bizim ekip Güzide ve Aslı Hanımları da sahneye alalım.
Şimdi bir aile fotoğrafımızı evet çekeceğiz.
Ama onların da bir desteğiyle şöyle hani organizasyon ekibi olarak.
Tabii, tabii.
Aman abi bir daha evet.
Evet. Emre Hocam,
Organizasyonda emeği geçen herkesi platformun önüne doğru alabiliriz. Anı ve hatıra fotoğrafı çekilecek. Bu güzel günün ardından teşekkür ederiz.
sen background olarak çok iyi yönettin. Teşekkür ediyoruz. Ve sizde kaldım ben.
Evet, bence bir alkış da.
Değerli katılımcılar, beşinci Gelecek, Gelecek Zirvesi etkinliğimiz burada sona ermiştir. Ben Melikşah Güler. Sesim el verdiğince e, sizlerin sesi olmaya çalıştım. Çok teşekkür ediyorum. Sizleri bir de toplu fotoğraf çekimi için platformun önüne doğru davet ediyoruz.
Burada bir adet de telefon var, onu da unutmayalım. Buyurun hocam.
Olmazsa duruma göre biraz yaklaşırsınız, şey yaparsınız.